İnsanın hayat-ı içtimaiyesini ifsad eden bir desise-i şeytaniye şudur ki, bir müminin bir tek seyyesiyle bütün hasenatını örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar, mümine adavet ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde, adalet-i mutlaka ile mizan-ı ekberinde a'mal-i mükellefini tarttığı zaman, hasenatı seyyiata galibiyeti, mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan, bazen bir tek hasene ile çok seyyiatını örter. Demek bu dünyada o adaleti ilahiye noktasında muamele gerektir. Eğer bir adamın iyilikleri fenalıklarına kemiyeten veya keyfiyeten ziyade gelse, o adam muhabbete ve hürmete müstehaktır. Belki kıymetdar bir tek hasene ile çok seyyiatına nazarı af ile bakmak lazımdır. Halbuki insan fıtratındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın 100 hasenatını bir tek seyyiye yüzünden unutur, mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Nasıl bir sinek kanadı göz üstüne bırakılsa, bir dağı setreder göstermez, öyle de insan garaz damarıyla, sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter, unutur. Mümin kardeşine adavet eder, insanların hayat-ı içtimaiyesinde bir fesat alet olur.